Önce Mavera'ydı ismi. Ve seviyordum da Mavera'yı. Görünenin öte tarafı, ötekisi. Bu değil. Bunun arka tarafındaki anlamında bir şeydir Mavera. Bu Mavera Nehir'in maverası aslında. Nehrin arka tarafı gibi. O yüzden uzunca bir süre Mavera olarak gitti. Bir zamanlar Anadolu mesela. Ama bir zamanlar Anadolu'da değil. Anadolu'da bir yer oldu epeyce bir. Anadolu'nun ortası da bir yer ya da Anadolu'nun ortası falan gibi. Hep oralarda gezindik. Sonra yönetmen bence bana baştan riskli gibi gelen Once Upon a Time geleneğinin bir parçası olduğunu, bir çeşit yolculuk ve bir çeşit western olduğunu söyledi yaptığımız <laughs> işin. Western deyince aklınıza hemen kovboy gelmesin tabii ki. Ama bir yolculuk, bir macera, tuhaf bir şey. Tuhaf bir yolculuk aslında bu. Once Upon a Time iyi yakıştı sonra.
Sinema külliyatıyla da birleşmiş oluyor aslında dünya tarihinde.
Evet, o şeyin sanki o geleneğinde bir parçası. Once Upon a Time in Anatolia oldu. Anadolu'da. Bir zamanlar Anadolu'da oldu. Bir çeşit masal anlatır gibi. Hatta içeride bir yere onu sonradan ekledik. Arap Ali karakteri der ki doktora, takma kafana falan der. İleride anlatırsın. Bir zamanlar dersin, Anadolu'da dersin, bir zamanlar böyle böyle oldu dersin diye <laughs> o diyaloğa eklemiştik. Senaryo bittikten sonra eklediğimiz, çoğalttığımız şeylerden biridir.